Salam abiden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir birlikte arkadaşlar ee, rank elliye kasacağız Rico'yu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Rico şu an kırk beş kademe arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben birazcık maç kaybettim. otuz kupa sonra kırk altı kademe olacak. Ve bugün böyle beş bölümden yapmayı düşünüyorum. Her bölüm bir kademe atlayacağız. Ya da bu videoda tekle bitiririz ya da bölüm bölüm devam ederiz. Temizlik oynayacağım çünkü bir taktiğim var. Ultim olunca şu aradaki boşluğa ulti sallayacağım. Ve orada çok kişi olunca hepsi geberecek. Taktiğimiz bu. O zaman hadi başlayalım. Bu arada şimdi herkese iyi tatiller. <clears throat> Tatildeyken videolar sık sık gelecektir. Karşıda da Rico var. Bakalım inşallah sinirlenmeden, küfür etmeden bu videoyu bitirebilirim. Şunları bir kırarsam ha. Tamam, şöyle bir. Şöyle bir aksiyon yapalım. Cidden ulti sıfır vurdu ya. Öldüm ama onu öldürürlerse tam çok güzel. Trade'imi aldılar. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. E, ben öldükten sonra beni öldüren kişiyi öldürmek. Valorant'ta kullanılıyordu genelde. Birazcık vurduk. Bu arada hiper şarjımız geldi, çok güzel. Ben ilk başta ilk oynarken hiper şarjı böyle duvardan sektirdiğimde, yani bu duvardan sektirme yıldız gücünü almadığım halde sektirirsem gidiyor sanmıştım. Meğersem öyle değilmiş. Ve çok gitmiyor öyle. Duvardan sektirmeyle daha çok gidiyor. Son aksesuarımdı ya. Rakibe kill vermek istemedim. Burada az canımız var. Çok güzel. Yoldayken böyle kafasını bir yedi. Uy. Tamam. Oraya girmekten korktum. Tam ultimiz de geldi. Bari bir kill alsak ya.
Rastgele yerlere sıkıyorum vallahi. Çok güzel. Ve ilk maçımızı güzelce yirmiye sekiz bitiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Yıldız oyuncuyuz bu arada. sekiz kupayı mükemmel bir şekilde aldık. Takım da çok iyi geldi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bu arada şu an saat sabahın onu. Abi şakasın. dört tane kılıç modu galiba.
Hey, enough about you. Let's focus on me.
Yok, dört tane şey modu. Lazer modu. Birazcık vurdum ona. Abi çok sıkıntı bir maç olacak, ben sana söyleyeyim. Ya tam aksesuar basacaktım var ya. Abi saniyesinde ölüyorum var ya. Yakından dört bin vurduğu için abi. Çok güzel oldu ama ya bal kültür geliyor vallahi. Çok güzel Dynamike. Ya bence takıma her map'te, map ne olursa olsun her takıma hep bir atıcı lazım bence ya. Atıcıların en güçlüsü ne diye sorarsanız bence Dynamike. Bu arada maçı kazandık. Ama Leyla Lavli de olabilir. Evet, şu an mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Dynamike çıkış demeseydi, Dynamike çıkmasaydı güzel olabilirdi. beş dakika oldu. Mükemmel bir şekilde kasıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Squeak'le bin kupadan düştüm. bin kupadan düştüm. Şu an Squeak'le kaç kupayım biliyor musunuz? Şu an Squeak'le dokuz yüz otuz kupalarda falan olmam gerekiyor. Ya bir tane map vardı. Hem knockout map'i hem de temizlik map'iydi. Ben de dedim ki ya tam ben bunda zaten ben o map'in knockout modu haliyle bin kupa yapmıştım Squeak'i. Dedim bunda da böyle birazcık daha kasarım, bin kupayı da geçmiş olurum. Hem benim için de güzel olur diye düşündüm. Çok kötü şeyler oldu. Bu arada çok kötü bir ulti attım.
İşte o maç maçlardan sonra kaybettik işte kupaları ya. Tamam, çok güzel. Bu arada Mandy sıkıntı olacak ya. Rakipte Mandy vardı galiba. Yok, Mandy bizdeymiş. Ama Piper gerçekten sıkıntı olacak. Tamam, şimdi ulti basacağım. Ama çok pis geliyorlar ya. Dynamike oradan almamız gerek. Tamam, güzel. Çok güzel değil. Mandy Piper'ı kesti sanmıştım, kesmemiş. Bak bunu var ya, böyle bir ultiyi bir tek ben atarım. Hayır. Aksesuar bassaydım çok güzel olurdu ya. O çaldı mı? Abi çok sıkıntı ya. Hadi bir kill. Helal be, helal be. Mükemmel ya. Frank bir like hak etti. Mükemmel abi ya. Çok güzel takım geldi. Normalde iyi oynayan random bulmak zordur. Bu arada tik çıktı. kırk altı kaleme geliyor. Hadi bakayım. Evet. Bunu siliyorum da arkadaşlar. Heh, geldim. Biz hemen şuradan Mortis üstümüze gelmesini diyeceğim. Lan nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi oğlum? Ya nasıl ölmedi ya? Öldüm. Abi çok pis ya. Grom diye bir atıcı olduğu için karşıda. Ya sıkıntı oluyor ya. dokuz altı ya.
Tam güzel aradan. Abi nereden yiyorum ya? on iki on beş ya. Yok abi çok zor. Çok güzel. Abi öl ama ya. Sırf ölecek diye bilerek üstüme gelsin diyorum. on altı on sekiz. Yok ya, bu maç kayıp arkadaşlar. Evet, Buzz Lightyear çok önde olduğu için. Evet, büyük ihtimal diğer kişiler de çıkış diyecek. Diğer maçlarda oynadığımız kişiler. Onları bekliyorum şu an. Abi Fang gelsin yeter. Çünkü Fang iyi oynuyor gerçekten. Arkadan da yine ses takıldı. Ay. Rakip takım sağlam, evet. Şurayı ben bir kırayım da. Abicim bir yardım gelirse yalnız.
First takedown. Let's get this party started. Double takedown.
Bizden güzel bir iki kill geldi. Öl artık. He. Yine kesemedim ya iki saat. Mükemmel bir ulti. Ya bana gelme işte ya. Nani kafayı bana taktı ya. Abi yok ya. Rakipte Byron hem destek hem de yüksek hasar olduğu için, hasarı çok olduğu için sıkıntı oluyor. Nani'nin üçünü de yesem ölürüm Piper gibi.
Oy, çok güzel bir dodge. Şöyle birazcık fokus kastım. Colt da bana çok güzel döşedi vallahi mermileri. Nice. Kötü ulti attı kanka bence.
Four takedowns left.
Hadi lan.
thirty seconds left. One takedown
Tamam, çok güzel. Yeter. Bir aksesuar basayım belki gider diye ve çok güzel. Kazandık. Ve kırk altı kademe. Of abi, zor maçtı. Bir şey diyeyim mi? Zor maçtı. Ve yirmi yedi bin dört yüz yirmi kupada bu videoyu kapatacağız arkadaşlar. Güzel kırk altı kademe olduk. dokuz yüz kupa. Vallahi en son baktığımda video sekiz dakikaydı. Şimdi ne ara on dört dakika olduğunu ben de anlayamadım. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. üç, iki, bir, bye bye.